Anadolu'nun Sesi programında yüz yirmi altı ülkeye bugün güzel bir köyden, Abiye köyünden, Altıntaş ve Kütahya'nın bu güzel köyünde, eski adı Abiye, yeni adı Pınarcık olan bu köyden sesleniyoruz. Şimdi bu güzel alkışlar kimeydi? Tabii ki bizleri yüz yirmi altı ülkeye sizlerle birleştiren Çobanbaşı Sait'eydi. Sait'e bir daha bir alkışlıyorlar. Ve Abiye köyünde biz güzel adetlerimizi, Anadolu'nun eski adetlerini imece usulü yapan ablalarımıza, kardeşlerimize, teyzelerimize dönüyoruz. Şimdi burada kendilerine sözlü seçtikleri Umman Abam'la biz röportaja başlayacağız. Umman Abam merhaba.
Merhaba, hoş geldin.
Nasılsın? İyisin?
Allah'a şükür, seni gördüm daha iyi oldum.
Allah razı olsun. Geçen seneden daha iyisin bu sene. Geçen sene de program çekmiştik. Bayağı seyreden olmuş mu programa?
Obo. Gümüşhane'den ta öğretmen olan torunum seyretti. Her taraftan, Almanya'dan.
Faydası oldu mu size yayının, tanıttı mı sizi geçen sene?
Tabii o kadar olmaz mı? Konuşuruz da olma mı? Görüşürüz de olma mı?
Evet, o zaman Said'i bir daha bir alkışlayalım. Doğru bir iş yapmış. Tüm Türkiye bizi tanıtmış. Şimdi bakalım burada sizler hazırlanmışsınız. Kadınlar elinizden gelen en güzellikleri saçta kameramızın gösterdiği gibi saç ateşini vurup güzel güzel yiyecekler. Kazı tirit yapmışsınız, tavukları tirit, hindiyi tirit. Kimler yaptı bakalım, biz de bir tanıştır buradaki kadınları.
Şimdi ilk önce Çoban Başkanı'na teşekkür ediyorum.
Çok sağ ol.
O meydana getirdi bunları.
Ondan sonra hanımı Gülsüm.
Kimlerden Gülsün?
Gülsüm Leyleklen kızı.
Leyleklen Gülsün. Leylekler mi derler onlara?
Onlara anası gibi leylekler derler. Buraya şey derler, Şevketler derler.
Leyleklerden Şevketlere e, gelin geldi.
Gelin gel.
Niye leylekler dediler ki?
Yani leyleğin mi devirsem sana gülersin. Hikayesi çok.
Değil mi bakalım?
Koyunların içine leylek kapamışlarmış bunların dedeleri.
He.
Koyunun da gözlerini sabaha kadar şılayan yerlerini leylek ibiyle delmiş.
Bütün koyunlar.
Bütün koyunlar sabahtan hep koyunlar kör olmuş.
Ay.
Çıkarmışlar bunların da lavabına leylekler demişler.
Leyleğin iç, ne işi var koyunların içinde değil mi?
Hayır işte akıl oğlum. Etti yaraklı.
He.
Bu demiş ki yaralı koyunların yanına kapamış üşümesin diye.
Ay yazık. Leyleğe acımış öyle mi?
Leyleğe acımış dede. Kapamış.
Anladım.
Ondan leylekler diye levabı kalmış.
Sonra Şevketlere geldi öyle mi?
Şevketlere gelin gettik. He, gelin.
Şevketlere gelin geldi. Devam et bakalım tanıtmaya.
E şimdi o Gülsüm Said'in hanımı.
Hmm.
Bu da Hatice Kadir'len gelini. Said'in kız kardeşi.
Onlara da Kadirler diyorlar öyle mi?
Kadirler derler onlara da. Onun da beyigile Aydın'da. Cemal Aydın'gile gelin geldi bu da. Kayın.
Cemal Aydın'gile gelin geldi. Hemen öbür taraftan devam edelim.
Bu da Gülümser.
O da Leyleklen kızı mı?
Aa, o da Şevket'len kızı. Buranın Said, Said Abuya'nın kız kardeşi. Büyük ablası.
Kız kardeşi. Tamam.
Büyük ablası.
Devam et bakalım üstten üst taraftaki şeyi.
Şimdi öbür taraftaki, Tapaş'taki Hava İnge, eski muhtarı Murat Çavuş derdik.
Sedir'de oturanlara. Çavuş muymuş Murat?
Murat Çavuş'u da.
Askerde çavuş olunca forsu iyiymiştir değil mi?
Buraya gelince kumandan olamadı yavrum, gitti. Cingen, Cingen arasında mezarı var şimdi.
Allah rahmet eylesin.
Kabri cennet olsun. Yine de o kadar dua ediverem.
Size dua edelim. Evet devam edelim.
O da o bir de Sevdin köyünden Sakallı lan Kazban misafirimiz var.
Sakallı olmadı da sakallı ona demiş.
He.
He, misafirler de geldi.
Misafirimiz Remzi'nin bir hanımı.
Remza'nın hanımı.
Evet.
Devam et bakalım.
Oradan Kütahya'nın köyün köyün köy, Alayurt köyünden Türkan Hanım burada, o da misafir.
Alayurt köyü.
Siz, sizin yanınızda görevli.
Tamam. Şimdi devam et arkadan.
O da Said Abuya'nın dayısının hanımı.
Kimlerden o?
O da Şahinlerden.
Onlarda da şahin mi besliyorlarmış leylek yerine?
Onlar da Şahin beslemişler ama Şahin'i uçurmuşlar yavrum, ne yapayım ben?
Şimdi şahinsizler o zaman öyle mi?
Onlar Şahinsiz oldular, şimdi gulleler oldular.
Gullele. Gullele niye dediler ki?
Onlara da yavrum vallahi ne bileyim ben böyle ağır ağır durmuşlar, gulleler demiş.
Ağır durana gulle mi diyorlar genelde?
Gulle derler. Böyle sağır olana ağır durana gulle derler. Gulle gibi ne oturuyorsun derler. O da oturmuş durmuşlar gulleler.
Anladım. Bu taraftaki abam kim?
O aban da Said Abuya'nın çoban başkanının an annesi.
Anası. He.
O da Zeynep Abuya.
Zeynep abayı da bir alkışlayan bakan bak. Kayınlayı değil mi?
Ha.
Evet. Şimdi öbür tarafta senin sac arkadaşın var.
Saç arkadaşım o da Mehmet Ali Mıstak, eski muhtarın hanımı.
Mıstak.
Mıstak.
He.
Eski muhtarın.
Soyadı Mıstak öyle mi?
He, soyadı Mıstak, Mehmet Ali Mıstak soyadı.
Aşıklar mı diyor?
He, aşıklar derler ona.
Aşık diye kemik olurmuş değil mi? Eskiden aşık oynarlarmış.
Aşıktan oynarlardı. Koyundan ayaklarında olurdu, ön ayaklarında. Onları çocuklar topladı, böyle oynadık, dizerdik, vurduk. Üst üste ondan oynanırdı.
Anladım. Peki sizin köyde hangi lakaplar var? Kimler var bakalım şöyle bir... Yok aşağıdan başla yukarı kadar onlara bir de sayam. Kimler var?
Halla'nın Ahmet vardır. Halla Kazman derdi benim kayınlam. Karsı Halla Kazman.
Evet.
Beri geç Soğula vardır.
Zola.
Soğula.
Zola kim?
Aha orada şurada bizim komşular.
Tamam devam et sonra lakap.
Onun yanında kafalar vardır beride. Kuş Mehmetler vardır.
Kafalı. Kuş Mehmet'le de.
Onbaşılar vardır benim kayıntam gel.
O çavuş olamadan onbaşı olmuş.
Onbaşı oldu yavrum. Hep devam etti. Benim adam da o çavuş onbaşıydı.
Çavuş olamadılar.
Olamadılar yavrum. Ama ben yetiyorum onlara çavuşluğa.
İyi maşallah. Sen askere gidersen çavuş olurdun zaten.
Ben gittim zaten de albay olarak döndüm. Çavuş olarak gittim, albay olarak döndüm.
Maşallah. Devam et bakalım tanıtmaya.
Bu yanına geç. Şurada Osman Beyler vardı yavrum. Kimseleri kalmadı. Herkes öldü.
Allah rahmet eylesin.
Bir tane Hatip dayı vardı. O da huzur evine gitti. O da orada.
Evet, devam edelim.
Şurada Moğol Mustafa'lar vardı ya. Onlardan da kimse kalmadı. Bir çocuğuna bir kadın var. Anası. Onlar da Kütahya'dalar.
Evet.
Şurada Şabanlar deriz. Amcaları. Sayıda bu yanın amcası. Onlardan da kimse kalmadı. Bir tane benciliğin uçkurunu sürüyen nine var.
Evet, devam edelim.
Kimse kalmadı yavrum.
Bu kadar mı sülale?
Şur, şurada Kaziler var. Yine aynı bu avlunun insanı sayılır. Hepsi hacılardan.
Hmm.
Onların da aşağı yukarı iki üç kişisi kaldı. Herkes öldü, vefat etti, dağıldı. Koca yurt.
Depelerde oturanlar falan kimler var?
O yanda da o yanda çok gale.
Kimler deyiyor bakalım.
O yanda bacaklar var.
Ondan sonra
Biz varız. Hilmiler var. Durgutlar var. Topçular var. Na yavrum tükenecek mi? Papallar var.
oo, başka?
Başka yanımızda kim var? Necettin Angil vardı, öldüler. Abu Murat Çavuş'un karısı gil var yavrum.
Herkesi söyleyeyim de seyredenler bizi demedi demesin. Devam et.
Bayram Başçavuş gil var benim komşu.
Hmm.
Benim kayınım var Yusuf Türker. Hemen onun kapımın önünde. Asyalar ve Urşanlar deriz.
Urşanlar he.
He.
Evet, tarihten bu.
Hacı Abdullah'la deriz amcamın o amcam gil.
Hacı Abdullah'lar.
Kayın Hacı Abdullah'la kayıntamın amcası oluyor. E, abisi oluyor. Kocamanlar var. Oho bizim sülale tükenmez yavrum hepsi. Daha o yüzden doğru atlamayın galiba. Geçeri de daha çok olur.
Evet. Şimdi o zaman bütün köyden burada yaşayanları, gurbette olanlara saygı ve selamla anıyoruz. Rahmetli olanları da rahmetle anıyoruz. Ve e, bu köyün programına başlıyoruz. Şimdi bu tarafa dönelim bakalım. Önümüzde yiyecekler var. Bunları bir tanıyalım. Tabii birçoğumuzun tanıdığı yiyecekleri var ama birçok da bu yöreye güzel, has olan yemekler var. E, önümüzde etler var. Bunları biz biliyoruz ama ne etiymiş bunlar? Bir de seyircilerimiz bilsin.
Bu kaz eti kendimiz yetiştiriyoruz. Kaz eti, bu hindi eti. Ondan sonra bu yukaları yapıyoruz.
Hindi mi culuk mu?
Culluk.
Culuk he.
Culluk eti. Ondan sonra bu şey yukaları yapıyoruz. Kısa kısa kesiyoruz. Bu suyundan da suyundan da böyle he, böyle tirit tirit döküyoruz.
Birazdan dökeceğiz yani suyundan da döküyoruz.
Bu da köyümüzün en meşhur olan nohutu.
Dur bakalım nohut niye sizin köyde iyi olur?
Bizim köyün kumsaldır. Tersli olan yerlerine çok güzel bir pişen bir yerler olur.
Hı.
Oralara ektiğin nohut böyle pişen olur.
He, ondan da
Her yerde pişmez. Her tarafta pişmez.
her tarafın nohutu pişmez mi?
Pişmez. Her tarafın nohutu pişmez.
Peki keçilerin fasulyesi mi iyi? Börülcesi sizin?
Ah yavrum keçillenki adı olmuş. Bizim Pınarcığın fasulyesi daha çok güzeldir. Börülcesi, börülce deriz biz.
He, börülce şöyle bir karıştıram hakikaten. E keçilerle duyarsa şimdi bizimkinler daha iyi mi diyecekler acaba?
Oycu da daha iyi derse o başka. En iyi bizim abyanınkidir.
En iyi abi yani. Ne oysunun ne keçilerin. Alaşköy'ün de güzel diyorlar öyle mi?
Ağışköy'de hiç fasulye olmuyor yavrum.
Olmuyor mu?
Olmuyor yavrum.
He.
Kral atlarıma gördüm ben.
Kral atları böyle mi?
Ya indirmeye gideceydim, taşlarla diye korktum.
Yok taşlamazlar gitsen yine varsa he.
Oğlumuz Mehmet var diyeyim ben burada diyeyim.
Tabii öyle desen. Şimdi fasulye tabii bu bölgede sevgili seyirciler değer olarak, ekonomik değer olarak güçlenmesi gereken bir yiyecek. Ee, inşallah Keçiler bölgesinde şu anda baraj yapımı projeleri de var. Bunlar yapıldığı zaman bu bölgenin fasulyesi yani Abıya'nın, Keçilerin bu aradaki e, arazinin de sulu tarıma geçmesi daha iyi olacak bize göre. Şimdi bu nohut da son zamanlarda Altıntaş Ovası'nda, Dumlupınar Ovası'nda, Aslanap Ovası'nda birçok köylünün umudu oldu. Ama biz şuna da parmak basalım. Her yıl yapılan bu ekimlerde ben kendim de nohut ektim. Maalesef bazı senelerde bu nohudun özellikle problem olarak e, köylünün tabiriyle gün vurgunu olması, duman basması e, köylülerin bu fasulyeyi, nohudu, fasulye değil de nohudu kaldıramamalarına sebep oluyor. Bu nedenle biz bir an önce e, nohutla ilgili yapılan çalışmalarda e, ziraat mühendislerimizin bu konuya eğilmesi ve nohudun gün bastı problemin artık kalkması gerektiğini düşünüyoruz. Çünkü gerçekten evet,
Yani bunun bir çaresini baksınlar. Bu böyle her sene bizim bu, bu sene elli dönüm, yüz dönüm nohudunun öldüğü insanlarımız oldu bu köyümüzde.
gün basması deniyor değil mi?
Gün basması, duman otması, duman çalması derler.
Ta dededen bu zamana var bu.
Evvelden bu kadar olmazdı. Şimdi iki üç senedir çok fazlalaştı.
Anladım.
Bu sene hiç kaldıramadı kimse.
O zaman buna bir çare bulunması lazım.
Buna bir çare bulsun devletimiz.
İnşallah evet.
Bunu Cumhurbaşkanı'na da buradan selam ediyorum. Bunun çaresini tez elden bulsun. Ben yani bacısı, bacısı olarak.
Neyse onlar karıştırma sen. Sadece şey yap.
Karıştırayım ben onu bey.
Yani ziraatçılara falan diyeyim evet.
Karıştırayım.
Bu, bu nohuda çare bulunması lazım bir önce. Şimdi devam ediyoruz yiyecekleri. Nohutla fasulyeyi anlattık. Şimdi orada bir de bu bölgenin özellikle Altıntaşova'nın şu gördüğünüz fırına sokulmuş mancarı değil mi?
Evet, şeker pancarı.
Onu nasıl pişiriyorsunuz aba?
Onu tertemiz tarladan getiriyoruz. Tertemiz yıkıyoruz. Te, kabuklarını soyuyoruz. Fırına tepsilerle sürüyoruz. Böyle bu kızarılmış halde çok güzel, çok tatlı oluyor.
Ne kadar duruyor fırında o?
Mesela ortalama bir saat falan duruyor.
Bir saatte oluyor mu öyle?
Oluyor.
Evet, şöyle içini de gösterelim olmuş yerini.
Oluyor. Oluyor, kızarıyor böyle.
Gerçekten şöyle dışı kabuğu, kabuğu siyah olan yer kabuğu değil mi?
Evet, kabuğu değil bu. Kızarmış ya hali. Kabuğunu önce soyduk.
Kızarmış hali. Kabuğunu önceden soyuyorsunuz, soyuyorsunuz.
He, kabuğu yok, temiz bu.
Anladım. Şimdi devam edelim bakalım öbür taraftaki abayı bir tanıyan bakalım.
Sayit abiyenin kardeşiyim ben.
Kardeşisin. Şimdi e, hindiyi anlattık. Culuğu anlattık. Gazı anlattık. Öbür taraftakileri de sen anlat. Turşuyu kocaman kocaman koymuşsunuz. Kendi bölgenizin turşusu yiyecekleri mi satın mı alıyorsunuz?
Kendi bahçemizden, organik.
Organik. Evet. O zaman bir alkışlayan bakalım organik üretenleri. Evet, siz iki saattir muhtarın karısından akıtma pişiriyorsunuz. Ne kattınız içine akıtmanın?
Bunun içine biz hazır maya kattık.
Hmm.
Un, su, tuz.
Un, su, tuz.
He, yoğurduk, çırptık elimize.
Ne kadar çırptınız? Yumurta da kattınız mı?
Yumurta katmadık.
Yumurta katılmıyor. Sadece
He, sadece bu un, su, tuz, hazır maya.
hazır maya. Nasıl akıtıyorsun bakalım bir göster birazdan o yapsın da onu bitirdikten sonra akıtmayı da anladım. Akıtmanın haricinde burada neler var haşhaşından yapılan bir de onları anlat bakalım.
Haşhaşılan, haşhaşı önceden sürteriz.
Evet.
Taşıyla elimizle gözler yağını çıkarasıya sürteriz.
Yağı çıkasıya kadar bastıra bastıra sür.
Çıkarasıya bastıra bastıra sürteriz.
Evet.
Unu sahana alırız, yağını katarız. Hafif üç tanecik içine şeker katarız. Yani
Oo bak duymadıydım ben bunu.
tatlı olması için üç tanecik, ha, haşhaşın içine üç tanecik de tuz katarın.
Haşhaşın içine tatlı. Hem tatlı kattın hem tuzu kattın sabah.
He, katarın. Onun yani gözmenin tatlı olması için.
He, getir bakalım açık bir kopar bakalım nasıl olmuş diyeceğiz de onu yemiyoruz galiba biz ekran başında canlar isteyen oldu. He, yoğuruyorsunuz he.
Belki güzel. Yoğururuz hamurunu, güzelce elpicik yoğururuz.
Hmm.
Yaz, ya bezeleriz, yazarız, haşhaşlarız. Süre süre elimizle dırmılıya dırmılıya haşhaşlarız.
He.
Güzelcik tekrar he, katlı katlana katlana düre düre.
Yani o o zaman katlana katlana haşhaşla bütün arasını alıyor. Bu o zaman normal şehirlerde olan gözleme gibi değil.
Bak.
Şöyle tut bakalım baba. Böyle baktığınız zaman bu şekilde kaç katlı böyle katlı katlı değil mi? Yani bu
Görüyor musun?
Bu şehirde olanlar gibi değil.
baklava gibi şöyle kameramız gösteriyor. Baklava gibi tel tel bu.
Tel tel olur.
He.
Tel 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 olur.
Nasıl diyorlar? Hımbır hımbır tel tel sallanacak mı diyorlar?
Püskül gibi sallanır böyle.
He.
Püskül gibi sallanır.
Püskül gibi sallanır. Şimdi onun yanında ben yeni gördüğüm şey o akıtma değil bu. Başka bir şey herhalde ama bu kabartlama. Bunu nasıl yapıyorsun? Bir de şunu tut bakalım bir.
Bunun da aynı hamurunu, aynı malzemesi bunun da yine aynı hazır maya.
Malzemesini
Tuz, su, un, su, yoğurun.
buna şeker katmıyor.
Buna şeker katılmaz.
Sonra
Bunu böylece bu kabarı gelir. Gelince karıştırırız, buraya getiririz, sacımızı yakarız.
Bezeleriz, hazır böyle yer hamuru aldırız yerde. Ondan sonra yaza yaza bu saca atarız.
Ha, ilk önce yazıyorsun bunu.
Pişirir. He, ilk önce yazarız, koruz.
Evet.
Ve yer hamuru alır, atarız.
Şimdi sıra geldi bakalım kabartma, akıtmaya. Akıt bakalım nasıl oluyor? Kamera şöyle bir o tarafa dönsün. İlk önce yağlıyoruz altını. Sonra
Üstünü yağlarız.
o cızdırma. Kafamı bozdurma derler. Şimdi bugün buraya tabii çobanlar da gelecek. Geçen sene olduğu gibi. Sait maşallah Allah bereket versin. Her sene çobanları buraya topluyor. Bir bereketli olsun diye ilk önce dua ediyorlar. Kurtluğa kuşluğa kapmasın koyunları diye. Sonra da bu sene değiştirdiler. Geçen sene keçi kavurması yediler de bu sene herhalde sizin tridinizi yapacaksınız.
Bu sene hindilerden, gazlardan kestik. Onlardan tirit yapacağız. Yuk, yuka yaptık bu yukalardan.
Maşallah. Yukaları he yaptınız.
He. Ondan sonra fırında bunları kızartıyoruz. Ufak ufak parçalıyoruz.
Hmm.
Tepsilere dökeceğiz. Gazını, hindinin şeylerini, sularını dökeceğiz üstlerine, etlerini üstlerine dikeceğiz. Tirit vereceğiz.
Tirit vereceğiniz tatlı da evet, organik kabak öyle mi?
Kabak vereceğiz. Turşu.
Kabağla mancar.
Mancar vereceğiz tatlı olarak. Bir de turşu vereceğiz.
He bak oradan biri diyor helva da bastık diyor.
Helva da var.
Helva da bastınız.
Evet, helva da bastık.
Maşallah vallahi siz pek hünerliymişsiniz ya.
Ay getirip koysaydınız ya buraya tüh.
O onu sonra koyacaklar galiba. Kabağı da orada yapmışlar zaten. Şimdi ben e, tridi bir yapılışını şöyle her sene gösteriyoruz da siz şimdi dikme tirit yapmışsınız. Şöyle alalım. E, bir tridi şöyle bir döken bakalım bir.
Bu yuka, şebitleri ufak ufak parçalayarak kesiyoruz. Tepsiye döşüyoruz. Ondan sonra bu gazın suyunu böyle döküyor, döküyoruz.
Dök bakalım.
Döküyoruz. Islatıyoruz.
Çok çok döküyorum böyle.
He, çok çok her tarafı ıslanasıya döküyoruz. Sarımsağı da dövüyoruz üzerine.
Samsaksız olmaz değil mi? Samsaklı olacak.
Olmaz. Sarımsaksız olmaz.
İlla ki bu tiride samsak olacak.
Buna biz
Samsaklı canım.
He.
Sarımsak değil, samsak değil mi?
He, mayışak.
Mayışak he.
yumuşak şebit deriz, tavşan tiridi deriz. Bu sarımsaksız olmaz.
Var mıdır köyde avcı?
Avcı Sayit Başkan Avcı.
Tavşan vuru mu?
Vuro.
He.
Vursun da seni inleyen biz bildirem sana.
Onu da onu da bir parantez açalım. Tavşanların mutlaka avlanma zamanında avlayın. Evet. Çünkü onların da yavruları oluyor. Yavrularını tabii.
Av, avlanma zamanında avlar, avlarla giderler bir sürü arkadaşlar.
Ona da mı samsak, samsaklı yap?
Evet, sarımsaklı yaparız.
Sarımsaklı yap.
Ondan sonra tavşanınla gazın olsun, hindirin olsun, tiridini dökeriz, sarımsağı da dökeriz, çatalları alırız, yeriz.
Yalnız gaz tridini herkes pişiremez değil mi? Yani onun yağı çok oluyor.
Evet, yağı çok olur gazın.
Onu açık siz tridi bu bölgede mesela biz sadece haşlıyoruz. Açık da kızartmıyor musunuz?
Evet, şeyden haşladıktan sonra tepsiye koruz, kızardırız gazı.
Fırına mı sürüyorsunuz?
Evet, fırına süreriz.
He, yani biz sadece e, beyaz olarak yani haşlanmış olarak yapıyoruz. Siz demek ki evet, kızartıyorsunuz da çıtır çıtır.
Kızartıyoruz, kızartıyoruz, çıtır çıtır üstüne de dideriz. Üstüne de sarımsak.
Be öyle de olur.
Öyle de mi olur?
Beyaz kaynatırsın.
Hmm.
Çıkarırsın.
Sade haşlama da olur, kızartma da olur.
He, haşlama da olur, kızartma da olur.
Kızartma da olur. Peki bu güzel yiyecekleri hazırlayanları şöyle bir ellerimizi bir dolduram. Bir doldurun bakalım bir. Doldurun bir. Bir alkışlan bakalım bir.
Evet. Gerçekten güzel şeyler olmuş. Şimdi tabii bu güzellikleri akşam misafirler gelecek. Hangi köylerden geliyor buraya misafirler?
Vallahi Altıntaş'ın bütün köylerinden geliyor. Hangisini saysam? Tavadan, Tokul'dan, Keçiller'den, Oysu'dan, Saraycık'tan, Zimbe'den, Altıntaş köyünden, bütün köylerden, Üçüyük'ten, Yolçatı'ndan, Erenköy'den, Gökçüler'den.
Yol Çatı'ndan, Erenköy'den, Ali Beyköy'den,
Evet, bütün Altıntaş'ın köyleri gelecek bu akşam buraya.
Altıntaş'ın köyleri hariç de geliyor değil mi?
Evet.
Alıncı Kışlağı da varmış bak.
Evet. Aşı, alıncık, ışıkla, tava, tokul, Örenköy'e sokul.
Evet. Şimdi e, bu güzel yiyecekleri gösterdik. Tabii bu güzel yiyecekleri hazırlanan ablaları da alkışladık. Bizi seyredenlere son olarak buradan kameramızdan neler söyleyeceksiniz? Tüm Türkiye'de ve dünyanın yüz yirmi altı ülkesinde seyrediliyorsunuz. Bu köylünün televizyonu, Köy T V. Ben turizm programları da yaptım. Birçok yerde program yaptım ama en mutlu eden bize Anadolu'nun bu adetlerini anlatmak. Burada birlik ve beraberlik. Ha
Şu an Mehmet'imize, kız arkadaşımıza, Türkan'a.
Evet.
Ya Rabbim teşekkür ediyorum. Rabbim herkese versin böyle mutlu günü.
E, kameramanlar etmiyor mu?
Kameramanlara da, onlara da, o çocuklarıma da, onlara görmüş Ömer'ime benziyor dedi. Devamlı bakıyorsun deminden bir toruna.
Televizyonumuzun sahibi Haydar Baş'a.
Aha, televizyon başımıza Haydar Baş'a. Allah'ım ya Rabbim neyse, her neyse Rabbim yaradan Allah'ım daha da sağlık, selamet versin. Vücut sağlığı versin oğlum. Her zaman böyle tanıttırsın köyleri size.
İnşallah, inşallah.
Yine de gelmek nasip ettirsin sizlere, böyle görem sizi de şenliklicene, böylecene toplulukta kuzum.
Evet teyze. Hoşunuza gidiyor mu?
Vallahi hem nasıl.
İyi etmişler mi bu Köy T V kuranlar köylü?
Çok güzel etmişler, çok da beğendim. Kadınlı erkekli Aydın'da seyrettim geçen pazar.
Benim programım var.
Senin programını. Kadınla erkekler bir, ineklerin ayaklarını gördüm.
Hayvandan temizliyorlardı üniversitede değil mi?
He, gördüm. Sen de yanındaydın.
Evet.
Lan şu Mehmet'imizin ne gittiği yerlere bak dedim.
Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Ben de olaydım keşke Mehmet'imizin yanında dedim.
Peki. Teşekkür ediyoruz. Siz şimdi bu güzel güzellikleri Anadolu'ya gönderdiniz. Hadi bir daha bir şu televizyonu kurana, müdürüne, kameramanına, yayın masasında oturana, gelip de bizi çekene herkese bir alkış gönderelim buradan.
Gelip de böyle toplanana.
Evet, yemekler hazırlandı, sazlar kuruldu. Öbür tarafa bakalım şimdi çobanlarımız gelecek. Çok teşekkür ederiz. Ee, herkese Abıyalı olup burada oturmayan, gurbette, Almanya'da, başka yerde olan herkese saygılar, selamlar gönderiyoruz. Herkese el sallıyoruz şöyle bir. Tüm Türkiye'ye el sallıyoruz. Yolla bakalım.
Gümüşhane'deki torunuma, öğretmen olan torunuma, Uşak'taki kuzulağıma, torunlarıma, oğlanlarıma, kızlarıma, gelinlerime, aslanlığa da giri aslanlığa da kızıma, torunlarıma, onlara ayrıca selam.
Tüm Türkiye'ye Abıya'dan sevgiler, selamlar. Şöyle bir bol miktarda.
Ankara'da okuyan oğlum Okan'a. Ankara'da okuyor Gazi Üniversitesi'nde.
Herkese selamlar söylüyoruz Köy T V ayrıcalığıyla. Bir daha bir alkış edelim hadi. Teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Kütahya'da oğluma, kızıma, Türkistan'da oğluma, İskenderun'da torunlarıma, Ankara'da torunlarıma, hepsine özür dilerim, selam söylerim. İyi günler geçirin. Cümlesine selam ederim.
Almanya'da oturan akrabalarıma, eşime, dostuma, eltimgile, çocuklarıma, torunlarıma, Efraim'e, hepsine Günlergile birçok selam. Herkese, Almanya'da olanların hepsine, köylülerin hepsine selam söylüyorum. Buradan hepimiz iyiyiz biz buralarda. Aha böyle eğlence yapıyoruz. Siz de kendinize iyi bakın buralarda. Allah'a emanet olun.
Onlar dağları mesken tutar. Bir uçtan bir uca her gün gelir giderler. Aslında çobanlık peygamber mesleğidir. Ve bu güzel meslekle insanlara güzel şeyler sunmak isterler. Geceleri yıldızdır onların arkadaşı. Çünkü hiçbir mesleğin başka yıldızı yoktur. Sadece çobanlara yön gösterir çoban yıldızı. Dağlarda birer kahramandır çoban. Hatta Kurtuluş Savaşı'ndan sonra Mustafa Kemal Atatürk, gidin şu Torosların tepesine bakın. Eğer orada bir çobanın çadırı varsa bu memleket her zaman ehemmiyettedir demiş. Onlar geceleri yıldızlarla beraber arkadaşlık yapar. Çoban yıldızlarına yön verir, yıldızlar da onlara. Tek gayeleri mutlu, huzurlu bir şekilde çocukları evde karınlarını doyururken gecelere yar olurlar. Gece yarısında yol olurlar.
Önlerinde giden koyunları meleşirken kim bilir onlar neler düşünür, neler yaşarlar. İşte bugün Kütahya'nın Altıntaş ilçesi Pınarcık köyünde ikinci defa toplanan tüm bu bölgenin çobanlarını, peygamber mesleği yapan bu güzel insanları biz yüz yirmi altı ülkeye televizyon ekranlarımızdan sizlere gösterir, tanıştırırken yaz boyunca çalışan, geceleri örüme giden çobanlarımızla beraber evlerinize misafir olduk. Bu misafirliği gerçekleştiren çok değerli eski adı Abiya, yeni adı Pınarcık Köyü'nün bu bölgede sevilen gönüllerin başkanı Sait abiyi bir alkışlıyoruz kocaman. O geçmişten bu zamana bu mesleği yapan arkadaşlarını toplayıp bugün sizleri evlerinizde eğlendirecek bu güzel projeleri yaptı. Bu alkışlarla beraber ben tekrar sözü kendisine vereceğim ve bizlere bakalım neler söyleyecek.
Bütün Altıntaş şeyinden toplananlara bütün çok teşekkür ederim. Beni çok memnun ettiniz ve televizyon ekibine ayrı bir teşekkür ederim. Hepinize çok sa- şey, sağ olun.
Evet, her şeyi sözlerle söyledi zaten. Bir alkışlıyoruz Said'i. Alkışlıyoruz ve diyoruz ki bu güzel insan bugün hepimizi burada topladı. Ve bu alkışlar devam ediyor Sait Bey'e. Çünkü gerçekten sadece Sait değil, çobanlar alkışın en büyüğünü hak ediyor. Çünkü onlar tüm Türkiye'nin et ihtiyacını, süt ihtiyacını dağlarda gezerek sizlere hazırlıyor ve bu güzel mesleği de devam ettiriyorlar. İşte bu güzel ışıklar onlar için yanıyor sevgili seyirciler. Sizler de evleriniz başınıza keçi peyniri, koyun peyniri ve değişik ürünleri yerken aslında ne kadar olacağını göreceksiniz. Şimdi tabii Sait Bey'i alkışlarla tekrar buraya yerine geçiriyoruz. Bir alkışlayalım tekrar. Bu akşam gün onların günü, eğlenecekler ve onların eğlencesini de biz kendilerine göstereceğiz. Geçmişten bu zamana kadar köy odalarında birçok oyunlar oynanır. Bu oyunların içerisinde tabii ki insanlar kendi aralarında eğlenir. Amaç bugün tüm Türkiye'yi, yüz yirmi altı ülkeyi bu güzel köy odasından eğlendirmek. O nedenle aklına gelen bazı yarışmaları Sait kardeşimiz bizim için burada sıraladı. Ama bir de bu güzel yarışmaların arkasından büyük ödüller var. Sait'i ben hemen tekrar gene alacağım. Sait kardeşim, salatalık yeme yarışmasında birinci olanın hediyesi ne?
Bir tane koç veriyor.
Bir koç, alkışlayalım.
Oo, bir tane koç veriyor. Arkasından çobanlar dünyanın en büyük sporcusu. Bir çoban günde kaç kilometre yol yapar aşağı yukarı?
yirmi kilometre yapar.
En az yirmi kilometre, öyle mi? Daha fazla yapan var mı? otuz bile vardır. O zaman balon şişirmede ciğerleri en sağlıklı dağlarda, taşlarda çobanlar değil mi? Balon şişirme yarışmasında birinci olana ne vereceğiz?
Bir tane kuzu vereceğim.
Bir tane kuzu. Alkışlayalım bir. Evet. Şimdi tabii çobanlar acıyı da çok sever. Çünkü üşümesin diye acı biber yarışma yemesi biraz zor. Ona ne hediye vereceğiz?
Dana vereceğim.
Dana olmaz. Tosun isteyelim değil mi? Bir tane simental tosun. Alkışlıyoruz birinci olanı. Evet. Havuç yeme yarışmasında, çünkü çobanların gece bile gözleri dürbün gibi değil mi? Gece görüşlü olması lazım. Havuç da gözlere iyi geldiğine göre havuç yeme yarışmasında birinci olan evi ne vereceğiz?
Kangal köpeği vereceğim.
Bir tane kangal köpeği, alkışlıyoruz. Evet. Şimdi tabii buraya değişik köylerden gelen arkadaşlar var. Her köyden arkadaşları burada yarıştıracağız. Sait kardeşimi alkışlayarak yerini alıyorum.